Artık biz varız. Savaş mı istiyorlar? Bırakalım bunlar çözsün.
Adalet ve hukuk her şeyden üstündür. Neyse ki öyle.
Kaşlara bakar mısın? Daha doğrusu telefonda konuşurkenki ağzına.
Sen benim gözümün içine baka baka bana yalan söyledin.
Teşkilat dizisi yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Yüzbaşı Altay her zaman olduğu gibi ortalığı ayağa kaldıracak. Evet, dizinin yeni bölümünde öncelikle Altay düşmana kök söktürmeye geliyor. Neslihan verdiği kayıplara rağmen görevinin başında dimdik duruyor. Ve daha önce de yaptığı gibi vatanı için gözünü kırpmadan mücadele edecek. Korkut ise eski hayatından tamamen kopup kendisini tehlikenin pençesinde bulur. Büyük sınavlarla burun buruna gelen Neslihan ile Yüzbaşı Altay'ın yollarının kesişmesi, teşkilatta yeni bir dönemin başlangıcı oldu desem yeri olur. Bu sırada diziye yeni katılan Murat Han Hamdi rolüne can verirken Cem Uslu Suat karakterini canlandıracağını buradan belirtelim. Peki sizlerin yeni sezonla ilgili yorumu nelerdir? Düşüncenizi aşağıda bekliyorum. Teşkilat dizisini sevenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar. Böylece analiz videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere.